Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. TELEFONLA ALDIKLARI SİPARİŞLERİ YAZARAK NOT ALAN İŞLETME SAHİPLERİ PROWEB DESIGN TARAFINDAN GELİŞTİRİLEN SİSTEM SAYESİNDE ESKİ KASALARINDAN KURTULUYOR. Her geçen gün yeni kurulumlar gerçekleştiren firma işletme sahiplerine eski kasalarını çöpe attırdı.
ProWeb Design kurulum ekibiyle birlikte bu hafta yine Bedfordshire bölgesindeyiz. Saxon Fish and Chips. Yanımızda da işletme sahibi İsa Turan var. Sistemde kuruluyor.
Evet.
Kendisiyle hem sistem hakkında hem de bölge hakkında konuşacağız. Şimdi güzel bir bölge, güzel bir küçük bir kasabadayız, değil mi?
Evet.
Dilerseniz sistemden önce birazcık bölgeden bahsedelim efendim.
Evet efendim. Biggleswade bölgesi çok sakin. Genelde İngiliz halkının yaşadığı bir bölge. Ama son 2 sene içinde Londra'dan buraya bayağı bir göç gelmeye başladı. Tahminim ev fiyatlarından dolayı Londra'daki yerleşim yerleri giderek artıyor burada, büyüyor. Ben yaklaşık 14 senedir burada fish and chips ve kebap işletiyorum.
Şu an içinde bulunduğumuz işletmeyi 14 yıldır.
Evet, 14 yıldır işletiyorum.
Peki şimdi 14 yılda birçok şey değişti, değil mi? Teknoloji de gelişti bu 14 yıl içerisinde.
Evet, tabii. Haliyle teknoloji de değişti. Biz eski sistem kasa kullanıyorduk. <laughs>
Evet. Şimdi birazdan o kasayı atacağız.
Evet, atacağız inşallah. <laughs> Bir arkadaşımın tavsiyesiyle beyefendiyle tanıştık. İnşallah yeni sistem hayırlı olacak. Daha kullanışlı ve müşteriler için de iyi olacağını tahmin ediyorum.
Daha pratik olacak aslında.
Evet.
Şimdi biz sizinle biraz önce konuştuk röportajdan önce ama dilerseniz izleyicilerimiz için bir özetleyelim. Şimdi bu sistemden önce nasıl işliyordu burada, niye böyle bir sisteme ihtiyaç duydunuz?
Sistemden önce bizim makinemiz efendim arkada şefler pişiriyor, önde servis yapılıyor. Önde çalışan servisçi eleman müşteriden siparişi aldığı zaman arkaya sesleniyordu. Bu arada şey oluyor, çok kalabalık olduğu zaman bizi zamanlarda arada orderlerde unutmalar oluyor, şeyler oluyor. Yani çok kullanışlı bir sistem değil tabii bizim yaptığımız. Şimdi teknolojiyle inşallah arkadaşın kurduğu sistemle önde aldığımız bütün siparişler arkada direkt olarak şefe gidecek. Şef orada pişirdiği zaman hiç arada bir kopukluk olacağını zannetmiyorum. <laughs>
Yani burada sisteme sipariş verdiği zaman arkada bir tane makine olacak.
Verdiği zaman.
Direkt oradan printer'dan çıkacak.
Evet. Tabii, tabii.
O kağıda göre siparişlerini hazırlayacak.
Evet efendim.
Bu kasayı daha fazla kullanmanıza gerek kalmayacak herhalde.
İnşallah, inşallah kalmayacak. Evet efendim.
Değil mi?
Evet.
Bununla birlikte size web sayfası, onun dışında farklı servislerinden yararlanma şansınız oldu mu?
Evet, arkadaşımız web sayfası yapıyor ve mobile üzerinden de app yüklemeleriyle inşallah daha müşteri potansiyelimizden açacağını tahmin ediyoruz.
İnşallah. Önümüzdeki süreçte belki de online sipariş de alma şansınız olacak herhalde, değil mi?
Evet, Collection Online şu anda telefonla yapıyorlar ama inşallah online olarak da collection yapacağız.
Değil mi?
Delivery yoktur ama ileride belki olabilirse onu da ekleyebiliriz inşallah. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu kasayı tutup atıyoruz abi.
Atıyoruz.
Tutalım mı?
<laughs> Atalım gitsin, sorun değil. <laughs>
Fikret Hocam, siz ne söylüyorsunuz? Şimdi bakıyoruz, uzun zamandır da birçok yere gittik beraber, kurulum yapıyoruz değil mi? Birleşik Krallığın her noktasına ulaşmış vaziyetteyiz neredeyse.
Yerine gittik herhalde. Büyük ihtimalle İngiltere'nin yarısında dolaşmışızdır beraber sizinle tabii ki de.
Değil mi? Bugün de onlardan bir tanesi.
Bugün de onlardan bir tanesi görüyorsunuz. Bazı yerlerde kablo falan çekmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
İş biraz uzayabiliyor. Bunu tabii ki de mecburuz yapmaya.
Şimdi şöyle bir durum var aslında. Sizin işiniz çok aslında zor değil ama bazı noktalarda dediğiniz gibi farklı işlemler yapmak gerekiyor. Sizin vermiş olduğunuz bu servis aslında önemli. Çünkü bazı benzer bu sipariş sistemlerini satan arkadaşlar da gelip kurulum yapmıyorlarmış. Bu noktada sizin verdiğiniz, evet.
Tabii canım, normalde genelde şirketler postayla makineyi yolluyor. İşte fişe takın, gereken bağlantıları elektrikçi veyahut da herhangi bilen bir insanı çağırın, yaptırın diye genelde.
Mesela burada yaşadığımız neydi? Sorun neydi? Siz nasıl çözdünüz?
Sorun telefon hattı, arkada ofis var. Dükkan uzun bir dükkan. Ofiste telefon ve internet hattı. O hattı komple buraya çekmemiz gerekti. Şu an onu gerçekleştiriyoruz. Ki bilgisayarı, aynı anda router'ı, printerleri de router üzerinden dağıttığımız için router'dan gene bu arka tarafa kablo falan çekmemiz gerekiyor. O yüzden de hat ve telefon hattı da burada olmak zorunda.
Evet.
Bunları yapıyoruz yani gerçekleştirmek zorundayız neticede.
Mecbur. Çok da sürmüyor. Bir iki saat içinde teslim ediyorlar. Siz de hemen güne bu sistemle devam edebiliyorsunuz değil mi?
Evet efendim, çok güzel.
Harika.
Arkadaşlara teşekkür ediyorum inşallah.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun efendim.
Müşterimizi dinlediniz. Kendisi daha önce eski usul çalışıyordu. Bizi aradı. Bir arkadaşında görmüştü sistemin aynısını. Firma olarak teknik ekibimizi yönlendirdik kendisine. Sizin de gösterdiğiniz gibi kablo çekmek zorunda kaldık. Telefon hattını ön tarafa çekmek zorunda kaldık. Firma olarak biz bazen kurumlara 4-5 saat sadece ayırabiliyoruz. Özel istekleri olabiliyor. Bulundukları ortam çalışma şekillerine uymayabiliyor. Buna göre biz en sağlıklı şekilde nasıl işletmesini daha rahata kavuşturacaksa ona göre bir plan çıkartıyoruz. Teknik ekibimiz gittiği zaman da ona göre gerekli işlemleri yapabiliyor. Biz firma olarak sadece bir online sipariş sistemi yapmıyoruz. Bunun yanı sıra telefonla da sipariş alacakları veya till olarak da, yani kasa olarak da kullanacakları sistemler de geliştirdik. Müşteri üçünü bir arada da kullanabiliyor. Web sitesi, kasa, aynı zamanda da telefonla sipariş alabilecekleri, müşterinin aradığı zaman adresini sormakta kurtulacakları bir sistemle üçü bir arada gibi bir paket şeklinde de sunabiliyoruz. Değişik paketler de kullanabiliyor aynı zamanda. Örnek vereceğim.
Kasa olarak kullandığı sistemi tablete de aynı şekilde yükleyebiliyoruz. Telefon çaldığı zaman tabletten de sipariş alabiliyorlar. Yani paket olarak biz müşterinin taleplerini dinledikten sonra teknolojinin de verdiği imkanlar doğrultusunda paketi genişletip istedikleri servis kalitesine ulaşması için de gerekli çalışmaları yapıyoruz. Teknik olarak ekibimiz kurulum yaptıktan sonra sosyal medya bölümündeki çalışan arkadaşlarımız o işletmenin satışlarını daha nasıl arttırabilir? O işletmenin müşteri kitlesine daha nasıl kolay ulaştırabilir? Düşük bütçelerle daha nasıl kolay ulaştırabilir diyebiliriz buna. Gerekli bir altyapı çalışması yaptıktan sonra da firma olarak müşterinin satışlarını hafta hafta takip edip nerede yanlış yapıyor, nerede doğru yapıyor bunları ön plana çıkartarak müşterimize ekstradan da bir destekte bulunuyoruz. Firma olarak sunduğumuz ana paketlerin dışında diğer sosyal medya veya Google çalışması gibi paketlerde ekstra ücret almıyoruz müşterilerimizde. Bize geldikleri zaman biz oluşturduğumuz paketten kullanacakları sistem hakkında bilgi verdikten sonra diğer yan paketler hakkında da ekstradan bilgi veriyoruz ve bunların işlemi için de herhangi bir ekstra ücret almıyoruz firmalardan. ProWeb Design ailesi gün geçtikçe daha da büyüyor. İngiltere'nin her noktasında hemen hemen bir müşterimiz mevcut. Birleşik Krallığın hangi noktasında olurlarsa olsunlar ProWeb Design'ı aradıkları zaman gerek teknik ekibimizi gerekse diğer alanlardaki çalışmalarımızı sunabiliriz. Biz aramaları sizin aracılığınızla veya Google üzerinden ProWeb Design yazdıkları zaman zaten ilk sırada çıkıyoruz. İletişim bilgilerinden bize ulaştıklarında biz kendilerine ne gibi servisler sunabileceğimizi ve hangi konulardaki yardım sunabileceğimizi detaylı şekilde örnekleriyle gösterebiliriz.